Evet arkadaşlarım, kazağımızın kolunu bitirdik. Lastiğini ördüm, kestim, bir ters bir düz kestim. Şimdi bu gövde kısmı nasıl yapılacak onu birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi burada ipimizi düğümünü çözelim, bu ilmekleri geçirmiştik ya onu. Şimdi burada da iki tane artırma yapmıştık arkadaşlar böyle kolda. Şimdi o artırmalarımızdan ilmek çıkaralım. Ve bu boşluktan, bakın burada boşluğumuz var, oradan böyle gözenek olmasın diye iki tane aldım ben. Bu şekilde şuradaki ilmeğimizden başlayalım. üç tane ilmek artırdım arkadaşlar. Bu ipimizi de çekelim. Şuradan koltuk altından çekelim. Bizi rahatlatsın böyle. İlmeklerin arasını boşluk yapalım. Nasıl kolayınıza geliyorsa sevgili arkadaşlar o şekilde ilmeğimizi takalım.
İlmek kaçırmayalım arkadaşlar, bakalım. Kaçmadı bakın. Şimdi burada da aynı işlemi yapalım. dört tane ilmek çıkarmıştık. iki tane burada fazladan atmıştık zaten arkadaşlar. Örerken de çıkarabiliriz aslında bunu. Şimdi hani sadece şişe diziyoruz ya, o yüzden üç tane taktım. Burada da örerken dediğim gibi bakalım, onu tekrar dizelim. dört tane ilmek yapalım, hepsinde dört. Bakın arkadaşlar, kolumuzun da ipini biraz uzun kopardım dikmek için. Şimdi buradan da aynı işlemi yapalım. Bu taraftan da böyle burayı da takıp gelelim arkadaşlar. Bütün hepsini taktık arkadaşlar. Şimdi örgümüze başlayalım. Düz tarafından tabi. Burada ipimizi sabitleyelim arkadaşlar, değil mi? Buradan kaçmasın. Arttırdığımız ilmek burası da. Dümdüz örüyoruz artık.
Sıra sonuna kadar dümdüz örelim arkadaşlar. Bu artırmayı buraya kadar örelim gelelim. Orayı ördük arkadaşlar. Artık burayı da birleştiriyoruz tabi. Koltuk altımızı bütün kazak öreceğimiz için şöyle çıkaralım artırdığımız ilmekleri. Böyle sıkıca birleştirelim. Bir. Ben üç, üç tane artırdım arkadaşlar. üç daha iyi oldu burada. iki tane zaten fazla artırmıştık burada. Burayı da iyice sıkıştıralım da gözenek olmasın. üç. üç tane yetti benim orada. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer tarafa gidelim. Gidelim koltuk altına. Buraya kadar örüp gelelim. Geldik arkadaşlar. Orayı da ördük. Şimdi şişimizi çekelim. Burayı da birleştirelim. Bu koltuk altımızı da birleştirelim güzelce. Bu şekilde. Artık yüz yuvarlak öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. yirmi santim yüz yuvarlak örüp gelelim arkadaşlar. Dolanı dolanı dolanı. Siz tabii kazağınızı çocuğunuzun büyüklüğüne göre ondan sonra böyle beyaz bırakacağız arkadaşlar. Örelim. yirmi santim örelim. Sonra bu kadar beyaz örelim. on sıra beyaz örelim. Bu yerini bırakalım gene koldaki gibi. iki düz, iki mavi, iki beyaz. Sonra gene aynı iki sırada öyle örelim. on sırada böyle beyazımız örelim. Ondan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra gör-, görüşelim tekrar inşallah.
Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar ördük beyazımızı şimdi. Yani on dört on beş sıra böyle düz beyazımızı ördük. Şimdi mavimizi ben kopardım arkadaşlar. Koparmaya da bilirsiniz siz. İp kopuk çıktı. Biraz ipimi kopuk yerinden aldım. Buraya şimdi geçiş yolu yapacağız arkadaşlar. Mavimizle basit kolay bir yol yapacağız şimdi. Arabalar yol vermesi gerekiyor ya hani birbirine, onu yapacağız. Şimdi çok kolay yapacağım hem de. bir, iki. Şimdi buraya sabitleyelim bu ipimizi. Beyaz örmüyoruz burada arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, beş de olur. altı da olur arkadaşlar. altı yapalım. altı. altı tane mavi ördüm. Şimdi bir, iki, üç tane beyazımızı örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane beyazımızı örmeden alalım. Burayı da gergin bırakmayalım arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha fazla da böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Maviyi daha fazla ya da daha az örebilirsiniz siz. Şimdi dört, beş ve altı. Bu işlemimizi sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Böyle bütün her tarafını aynı işlemi, bu işlemi yapıp gelelim. Burada dört tane kaldı arkadaşlar. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. üç kalmasını da istiyorsanız arkadaşlar bir tanesini kesebilirsiniz. Bakın yaptık. Hepsini yaptım. Beyaz örmemize gerek yok.
Gene sıra mavimizde. Gözenek oluşması için, oluşmaması için de arkadaşlar bu maviyi beyazın böyle dolandırmamız gerekiyormuş demek ki. Çünkü bakın gözenek oluşuyor yoksa orada. O gözeneğimiz oluşmaz artık. dört, beş, altı. Gene örmüyoruz üçü. iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı. Bu üçü gene örmeden alalım arkadaşlar. Bu şekilde sıramızın bu sonuna kadar yapıp gelelim buraya kadar. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şişimizi çevirdim bu tarafa. Şimdi hepsini düz örüyoruz artık arkadaşlar. İki sıra yeterli bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Aynı oldu araba yolu. Ayrı beyazı bir daha örmenin bir alemi yok burada. Böyle yapmak daha mantıklı ve kolay geldi bana. Şimdi burası ayrım oldu arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle aynı işlemi buradaki aynı işlemi bu tarafa yapalım. Koldaki gibi arkadaşlar. Şimdi bu ortası diyelim, bu mavi ip ördük buradan. Aynı bu işlemin tekrarını buradan on beş sıra düz beyaz örelim. Ondan sonra bu iki mavi iki beyaz aynı işlem, bu yukarıda yaptığımız işlemi tekrarlayalım. on beş sıra düz ördükten sonra bu aynı burayı buraya yapalım arkadaşlar. Ondan sonra lastiğimizi örelim. Bakın kazağımıza, burası arkası, burası da önü. Bakın yakamız nasıl düştü. Ön tarafı bu şekilde aynı işlemi yapalım. Kazağımızı bitirelim. Ondan sonra arabaları örelim arkadaşlar. Arabaları birlikte yapalım ve dikelim arabalarımızı. Kazağımızın kolunu da dikelim arkadaşlar. Lastiğini de örüp gelelim. Arabaları yapalım ondan sonra. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kazağımızın bitmiş halini de gene kısa video olarak gösteririm size. Evet arkadaşlarım, kazağımız bitti. Araba figürlü kazağımız, bakın. Böyle araba yolumuzu da yaptık güzelce. Sevgili arkadaşlarım, kolları da bu şekilde oldu. Şimdi bu kazağımızın arabalarını da yaptık arkadaşlar. Şimdi arabalarını yerleştirme artık yapalım. Bu şekilde arabalarımız arkadaşlar. Sıklığını siz kendiniz tercihinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar sık yapacaksak. Arabalarımız da iki şeritli olduğu için yolları arkadaşlar. Arabalarımızı bir tekerlerini birini ters tarafa birini düz tarafa dikince bakın trafik ışığını da yaptık.
Bu şekilde bu şekilde arabalarımızı da buralara monte edelim arkadaşlar. Ne sıklıkta olursa siz onu kendi tercihinize göre söylediğim gibi yapabilirsiniz. Bakın. Böyle seyrek seyrek atabilirsiniz. Buralara da olur. Bu araba yollarımıza işte arabalarımızı dikeceğim. Kazağımız bitti. Bakın. Çok harika bir kazağımız oldu arkadaşlar. Yakamızın düştüğü de şuraya da bir zincir yaptım arkadaşlar. Bakın. Arka tarafı belli zaten de çocuğumuza giydirirken ne daha böyle hemen belli olsun diye yaka düşürmemiz de bu şekilde. Çok harika oldu arkadaşlar. Montalayalım. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Çok harika bir kazağımız oldu. Kollara da böyle birer tane araba yapabiliriz bu şekilde. Bir tane diksem yeterli diye düşünüyorum ben. Siz de kendiniz bilirsiniz arkadaşlarım, söylediğim gibi işte. Böyle bir tane monte edeceğim ben. Bakın harika. Arka tarafa da aynı şekilde montalayacağım. Çift şeritli yol yaptım ben. Bu şekilde. Biri sağ tarafa gidiyor, sol tarafa gidiyor. Biri sol ta sağ tarafa gidiyor arabalarımızın arkadaşlar. Onu araba figürü diye video çektim arkadaşlar. Arabalarımızda o videomuzda bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.